Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere balıklarıma yaptığım protein katkılarından birini göstereceğim. Ev yapımı yem haricinde bir de böyle dondurulmuş kan kurdu ve artemia ile besliyorum balıklarımı. Akvaryumdan biraz su aldım. İçinde eritip daha sonra götürüp akvaryuma dökeceğim. Şimdi bununla alakalı yalnız önemli bir uyarım olacak. Bu videoyu izleyip Tropheus'larına vermeyi düşünenler olursa diye söylüyorum bunu. Birincisi Mori türlerini tavsiye etmiyorum. Onlara vermeyin. Allah korusun bloat falan uğraşmayalım sonra. Sadece Dubois'i ve Brichardi besleyenler verebilirler. İkinci şartımız ise iyi bir filtrasyon ve su değişimleri aksatılmayan çok kaliteli su şartları. Bunları sağlarsanız düzenli bir şekilde haftada bir verebilirsiniz. Özellikle albino kipili besleyenler için hem renk hem kondisyon hem de üreme konusunda faydalarını göreceksiniz. Tavsiyemdir arkadaşlar. Buzluktan çıkardığım yemler eridi. Şimdi verelim bakalım. Balıklar da sabırsızlanıyorlar. Sabahtan beri de açlar, işte bir şey yemediler. Hadi bismillah bakalım. Afiyet olsun bebeler. Çok da seviyorlar bu arada. Silip süpürüyorlar, hiçbir şey bırakmıyorlar. Hemen bitirecekler. Şimdi az önce verdiğim tavsiyeler çok önemli tavsiyelerdi. Lütfen bunları dikkate alın. Allah korusun daha sonra hastalıkla falan uğraşmayalım. Çünkü hassas bir tür besliyoruz biliyorsunuz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.